Merhaba arkadaşlar, bugün bir Pekka destesiyle sizinle beraber oynamaya devam edeceğiz. Her zamanki Pekka destemiz var. Ama önce videoya geçmeden önce bir şey göstermek istiyorum. Şöyle savaş günlüğüne bir açayım. Şöyle en son oynadıklarıma bakmayın. Çok sinirlendim. Şu eşleşmelere bakarsanız. Bakın yani baya baya oynuyorum. Şurada iksir golemi geliyor. Şurada golem geliyor ama desteğe bir tık sıkıntı. Şurada Pekka oduncu balon geliyor. Burada mezarlık geliyor ki mezarlık yani benim desteme anti, bayağı anti. Burada değişik bir deste, yani Logbait geliyor. Logbait de yine benim için sıkıntılı bir deste. Çok hızlı olduğu için benim destem yavaş kalıyor Logbait'lere göre. Ha, burada iskelet, dev iskelet, kıvılcım, klon. Dev iskelet de klon zaten sıkıntı, bir de kıvılcım var adamda. Burada yine mezarlık geliyor. Mezarlığa çok sinir oluyorum. Yani güçlü bir deste, güzel bir deste. Benim desteme anti. Burada Pekka, Prens, Dev İskelet, Goblin makinesi, yani bütün böyle adam ortaya toplamış böyle. Orada toplamış. Burada asıl barbarlar sıkıntıya soktu beni, evrim barbarlar. Ama sonuç olarak 3 taç çektim. Burada bu arkadaşı 3 taç çekecektim. Süre etmedi. Ben buna çok güzel 3 taç çekecektim. 14 seviye Mega Şövalye, bir evrimli Mega Şövalye'yi atıyor. Bir de üzerine mini Pekka'sı, Cehennem Ejderi ve Cehennem Kulesi var. İskelet ordusu ve Goblin çetesini saymıyorum yani, bayağı anti. Sonra zaten bunlara zaten gıcık oldum. İksir Golemci de geldi. Golemci de geldi. Bu bütün de kötü, bütün böyle ahlaksız desteler geldi. Sonra sinir oldum. Ben de kötü bir desteğe geçtim. Toksik oyuncu olduğum videosunda kullandığım desteği kullandım bir süre. Bayağı bir kullandım hatta. Sonra da işte bir süre oynadım. Şimdi Pekka destesiyle devam. Eşleştirme sistemine çok gıcık oluyorum. Öncelikle.
Just sharpening my knife.
Aa, çok kötü. Tam olarak şöyle atmam gerekiyor.
Şöyle bir tane atış şeyini. Arkadaş büyük büyüm de yok. Çok sıkıntı. Bu yetişir mi? Yeterince hızlı gelmedi ya. Arkadan bir tane de bombacı gönderelim. Herhalde durduramaz Pekka'ya. Zaten beşleştirmeye bakın istiyorsanız yani. Cadı. Büyük büyüm yok. Arkadan şeye basıyor. Fırın basıyor. Neyse o zaman 3 taç. Ya birader buradan döndüremezsin herhalde yani. Bitir. Abi ufak bir hata yaptık. Duvar yıkıcılar yani vurursa biter zaten. Evet. Hala adam salmıyor. Kartopu döndürsem alıyorum ana kulesine. Neyse ya o zaman döndüreyim kartopu.
Let's go.
Yetmiyor da olabilir, yetti. Ya normalde şey yapardım. Buna böyle bir emojilerimizi özellikle basalım. Ya salmadı çünkü kule, ana kulesinin 57 canı var. Kartopuyla alacağım. Salmadı ya. Böyle garipler de var. Adamın ismi Toksik direkt. İnşallah ismini böyle koymuş birine yenilmem ya. Biz yine bol şans diyelim. Bol şans diyelim. Cevap vermedi. Teşekkürler dedi. Neyse iyi. Bol şansa karşılık verdi en azından. Diğer taraftan duvar yıkıcıları basalım. Şöyle Pekka'yı basalım. Şöyle Pekka'ya gelsin. Adamın da 14 seviye Pekka'sı var. Ha, bu işleri biraz zorlaştırır. Şimdi kim kime? Hadi bakalım. Bayağı sıkıntı ama ya. Hayır, haydut hayduta vuruyor. Pekka.
Çok sıkıntı ya. Of. Ha, bunu iyi oyundu diyelim. Bırakalım. Buradan döndüremeyiz yani. Adamda da Pekka var. İyi oyundu diyelim. Bir de bayrak çekelim. Beyaz bayrak. O bize kalp attı. Ben de kalp atayım. Biz de iyi oyundu diyelim. De şuradan bulabilirsem şu kalbi atalım. Ha iyi, en azından adam yani çok böyle ahlaksız toksik bir de kaybetmedik. İsmini toksik koymuş ama. Pekka başlayalım. Bol şans diyelim. Normalde yapmamam gereken bir hamle. Yavru ejderi direkt arkasına basacağım. Evet, adam bayağı iksir aradı. Top basalım bir tane. Evet yani 3 taş da çekebiliriz buna. Girsem mi? Ama bak sen köprüden niye prens basıyorsun abi? Prens yakın menzil, bende yakın menzillerin babası var yani. Pekka var abi bende. Sen niye köprüden prens'e giriyorsun? Omega Şövalye'den de çok güzel can çekti. Ana kule aktivasyonu da yaparız. Ha, ana kuleyi de açtık. Daha zaten birader hala köprüden giriyor.
Ha, köprüden girdikçe de bana atak şansı tanıyor. Gerçi bu arada adam bir hatayı yapmasaydı aslında, bayağı hatalı oynamasaydı aslında biraz bir yerde aslında beni yakalayabilirdi. Benim ufak bir hatam var. Ha, adamın Mega Şövalyesi'ne karşı ben pek katılırım. Ben Prens'e karşı kullanıyorum. Prens savunmak daha kolay Mega Şövalye'den. At! At diye! Neyse. Cellat ufak bir satış. Cellat'ın ufak bir satış yaptı ama sıkıntı olmadı yani. Şöyle. Yani bence hak etti yani o desteğiyle. Yani içinde Mega Şövalye olan her deste toksik amatesi hak ediyor bence. Bol şans diyelim. Bir tane bombacı atalım. Ne de olsa elimizde cellat da var. Ama bunu evet bombacı daha iyi savunurdu. Gerçi oradaki şok birliği bombacıyı hızlı mı öldürdü ya? Bunu en iyi bence avracılar savunurdu bu destede. Bir tane iskeletler atalım. O kuleye kesinlikle vurmasın hiçbir şekilde. Koşturtacak mı? Koşturtursa bombacıyla savunurum. Şöyle. O adam Pekka ile uğraşırken biz şeylerle vuruyoruz. Gayet güzel. Duvar yıkıcılarla. Uçan makineyi alamıyor herhalde. Alamadı. Neyse iyi, uçan makine vurmayacak herhalde. Vurdu ya bir tane. Uçan makine fazla hızlı vurdu. Oo, çok iyi. Ben şuraya bir şey atayım. Benim şu kulenin canı az olduğu için büyük ihtimalle şu taraftan atak yapacak. Bombacı artı cellat. Şuraya. İskeletlerle hafif çekelim. Sonra top.
Oo, bizim şu an bayağı sıkıntı. Bayağı böyle güzel bir atak yapmamız gerekiyor. Abi atağı da savundu ya. Of. Bayağı güzel gidiyorduk, adam bitirdi ya. Abi ya. Ya benim aslında <laughs> dağıldı bilmiyorum. Bayağı dikkatim dağıldı. Ne olduğunu bile anlayamadım yani. Kafam dağınık ya. Ha şey demeyi unuttum. Eğer bu videoya 20 like gelirse bir webcam gelir ya.
Yay.
Yani 66 izlenmesi olan bir videoda 0 like görünce artık bir şeyleri merak ettim yani. Ah be. O prens zorlayacak ya. Oo, bu ikili bayağı sıkıntı. Abi o orayı da bir cehennem ejderi ilerletti ya. Çok sinir bozucu bir eşleşme bu arada. Abi şu dondurma yok, çok gıcık oluyorum bak. Abi çok sinir bozucu ya. Ne dondurmaymış arkadaş, hiçbir şekilde savunamıyoruz. Ne savunma ne atak, hiçbir şey yapamıyoruz ya. Dondurmaymış. Tamam, şuradan köprüden ani bir çıkış yapalım.
Abi nasıl? Şunu bir basalım. Arkadaş ne dondurmaymış ya. Bir dondurma atıyor, Pekka'mız yok oluyor ya. XY'yi oynarım roket. Pekka oynarım dondurma, bu nedir ya? Allah Allah. Şuna bol şans diyelim. Oo. Oo. Gelirsin bu tarafa doğru. Azıcık Pekka'yı kullanmadan savunma bayağı hata yaptık savunma kısmında. Bir kuleyi verdik ya. Pekka'yı kullanmadan savunmaya çalışıyordum. Tamam, o cellat öyle çok vuracak bir şey değil. Sıkıntı yok. Biz de bir tane hata geç çıkalım. Biz de aldık. Neyse, Pekka'yı Pekka kullanarak da savunuruz ya, sıkıntı yok. Şu cadı bir köprüyü geçsin de. Cellata büyük ihtimalle Pekka atar. Tahmin ediyorum. Ha, Pekka atak fırsatını kaçırmaz herhalde. Kaçırdı Pekka ile atak fırsatını.
Ama benim bunu
You want to win the crown from me? Really? Nice to meet you.
çok iyi bu arada. Pekka'nın arkasına bir tane cellat. Ha, ikinci Pekka edeceğiz. Sıkıntı yok. İkinci Pekka geliyor.
Let's steal the show.
Pekka'dan tamam. Aldık. Evet, iyiydi bu maç. Sol çok iyi aldık. Sol nasıl aldığımızı görmedim ben. Bir yandan da sağa savunmaya çalışıyordum o yüzden. Siz izlerken görürsünüz. Bugün videoyu hafif kısa tutmaya çalışacağım. Hafif kısa tutmaya çalışacağım dedim de video uzunmuş ya bayağı. Bu tur kazanırsam bitiririm. Ha, bir tane vurdu. Niye dönmedi ya? Hop. Bir tane niye vurmadı aynı anda? Bu taraftaki de mi attı? Ah ya. Cehennem kulesi bak. Cehennem ejderini bir şekilde halledersin. Cehennem kulesi. Cehennem ejderini mesela bir şekilde halledersin. İşte bombacı atarsın, iskeletleri topu atarsın. Pekka'yı bir şekilde döndürürsün falan filan. Cehennem kulesi orada kalıyor yani.
Kırıldığı gibi duvar yıkıcılar. Pekka'yı mecbur yalnızca savunma için kullanacağız.
Let's go.
Ama böyle de olmaz ki ya. Çok sıkıntı. Logbait'lerden nefret ediyorum. Özellikle cehennem kuleli olanlardan. Abi hayatta hayatta o Pekka o kuleye varamaz ki ya. Of. Abi o prenses kuleye almayacak inşallah. Cellat azıcık ıstı. Oo, benim hiç şansım yoktu ya. Adamda bir de roket de varmış ya. Ben ne yapayım? Ha, iyi oyundu diyelim. <laughs> Yani cehennem kulesine karşı Pekka hiçbir işe yaramıyor. Neyse, bol şans diyelim. Başlayalım bu tura. Sherlock 1994 diyor. Adam. Sherlock Holmes'tan geliyordur herhalde tahmini. Tahmin ediyorum öyle. O zaman ben 2x'e kadar Pekka'yı mümkün olduğunca göstermeyeceğim ya. Oo, top. Tamam, sıkıntı yok, hasar olarak öndeyim.
Ya mezarlık biraz anti kalıyor, evet. Videonun başında da dedim mezarlık bana anti. Bakalım yine mezarlığa kaybedecek miyiz? Ama bu duvar yıkıcıları savunamıyor en azından. O biraz iyi oldu. Yani benim destem için o biraz iyi yani duvar yıkıcıları savunamaması rakibin. Şöyle bir bombacı bırakalım. Yavru ejder de çok pis vurdu ya. Duvar yıkıcılar hemen. 2x. Çok iyi. O oradan onu savunmaya çalışsın. Dur hemen iyi oyun demeyelim. Daha bir atak daha yapar bu. Şöyle dikelim. O kadar hasar vurmuyordur herhalde zehir. Ama of ya. Neyse. Yavru ejderhayı da basalım. Hop çok iyi. Hadi be. O yavru ejder şey. Ay o şey buzul büyücüsünü alsaydı çok iyi olurdu. Normalde köprüyü geçmeden kesmeye çalışırdım da. Hop.
Evet, böyle yavaş yavaş almaya çalışıyorum. İyi oyunu diyelim. Adam cidden şey yapıyor. Bir tane de böyle iskeletli kalp emojisi atalım. Adam karşılık vermedi. Ayıp oluyor yani. Ayıp ediyor. Karşılık vermeyerek. Evet, o zaman videoyu burada bitirelim. Yarım saat olmuş. Like atıp abone olup yorum da yapmayı unutmayın.